Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf matematik sahnesi kitabı tam sayılarla çıkarma işleminin modelleme konusuyla dersimize devam ediyoruz. Arkadaşlar dersimize başlamadan önce sizlerden küçük bir ricam var. Kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, hazırsak dersimize başlayalım. Şöyle ekranımızı biraz büyütelim ve tam sayılara çıkarma işlemini modelleme konusunun özet kısmını inceleyelim gençler. E, tam sayıları çıkarma işlemini sayı doğrusunda gösterebiliriz diyor gençler. Burada öncelikle çıkan sayının toplama göre işlemine göre tersi alınarak eksilenle toplama işlemine çevirmemiz gerekir diyoruz. Yani gençler aslında bize verilen tam sayıları çıkarma işlemini sayı doğrusunda gösterebilmek için önce toplama işlemini döndüreceğiz. Bakın örnekte inceleyelim. Evet, artı bire eksi bire çevirdik ve çıkarma işlemini toplamaya döndürdük. Aslında toplama işleminde sayı doğrusunda modelleme yapmamız gerekir diyoruz. E, tam sayıları çıkarma işlemini sayma pulları ile modelleyebiliriz gençler. Arkadaşlar bakın burada eğer bize verilen kutucuk sayısı gençler üç tane ise ilk kutucuk eksilen, ikincisi gençler bakın şuradaki ok ile gösterilen gençler çıkan sayıyı gösteriyor. Son kutucukta farkı gösterir diyoruz. Eksi dördün içerisinden gençler bir tane eksi pul çıktığı için aslında eksi dörtten eksi bir çıkarma işlemi yapılmıştır diyorum. İkinci örnekte bakın üç tane artımız var. Artı üçten iki tane artı ikiyi çıkarıyorum. iki tane artı pulu çıkarıyorum, yani artı ikiyi çıkarıyorum. Ve sonuçta farkı da bir olarak gösteriyorum. Evet, burada gençler dikkat etmemiz gereken en önemli husus, eğer kutucuk sayısı dört ise bakın burada arkadaşlar aslında başlangıçtaki sayımız değişmiyor. Bu eksilen sayımız. E, çıkan gençler okla dışarı atılan demektir. Bakın bu çıkanı gösteriyor. Son kutucuktaki sayı yine farkı gösteriyor. Peki bu ikinci kutucuk ne işe yarıyor gençler? Şimdi başlangıçta üç tane pozitif pul vardı. Yani artı üç vardı. Çıkan sayıyı incelediğim zaman iki tane eksi olması gerekiyor. üçün içerisinde gençler iki tane eksim olmadığı için benim iki tane eksiye ihtiyacım var. Bunun için ne yapıyorum? iki tane sıfır çifti yani nötr ekliyorum. Bakın ikinci kutucukta iki tane sıfır çifti ekledim ki buradan iki tane sıfırı iki tane negatifi dışarı atayım ve buradaki beş tane artı pulu da fark olarak son kutuya yazmış olalım. Evet, geçelim etkinliklerimizle dersimize devam edelim.
Aşağıdaki işlemleri sayı doğrusuna gösteriniz diyor. Gençler çıkarma işlemini sayı doğrusuna gösterirken önce toplamaya çeviriyorum. Eksilen sayıyı aynen yazdım. Çıkan sayıyı toplamaya göre tersini yazıyorum. Ve toplama işlemine döndürdüm. beş ile artı biri toplarsam da artı altı olur işlemimiz. Evet, artık başlangıç noktası sıfırdan, evet beş ile toplayacağım için önce beşe gidiyorum. Bakın artı beş sağ tarafa gittim. Evet, bir birim daha sağa doğru gidiyorum. Artı bir. Evet, burada sonuç okumuz gençler. Sayı doğrusunun altında gösterdiğimiz oktur. Bakın altıyı göstermesi gerekir diyoruz. Evet, ikinci etkinliğimize bakalım. Önce çıkarma işlemini toplamaya çevireceğim. Eksi üçü yazdım. Eksi dördü artı dörde çevirdim ve toplamaya döndürdüm. Eksi üç ile artı dört toplarsam işlemimizin sonucu artı biri göstermesi gerekir diyorum. Evet, eksi üç ile başlayacağım için gençler önce sıfırdan üç birim sola geldim. Daha sonra dört birim artı dört olduğu için dört birim sağa geliyorum. Ve son durumda gençler sıfırdan bire gelerek işlemimizi gösteriyorum. Evet, üçüncü etkinlikte ikiyi aynen yazdım. Artı üçü eksi üçe çeviriyorum. Ve toplama işlemine döndürürsem işlemimizin sonucu eksi bir olur diyoruz. Evet, önce artı iki gençler sıfırdan ikiye geldim. Daha sonra eksi üç olduğu için üç birim sola geliyorum. Ve sıfırdan eksi bire geldiğimizi göstererek işlemi bitiriyorum. Dördüncü etkinlikte evet önce toplamaya çevirelim. bir artı altıya eksi altıya çevirdim ve topluyorum. bir ile eksi altıyı toplarsak da eksi beş olacak işlemimizin sonucu diyorum. Önce artı bire gidiyorum. Eksi altı gençler altı birim sola gideceğimiz anlamına gelir. Bakın birden eksi beşe kadar altı birim sola geldim. E sonuç olarak sıfırdan eksi beşi göstermiş oluyoruz. Evet, devam edelim. Evet, B'deki etkinlikte gençler aşağıdaki sayma pulları ile modellenen işlemleri bulunuz diyor. Gençler birinci kutucuk eksilen sayıyı, bakın buradaki gençler nokta nokta ile gösterilen çıkan sayıyı sonuçta farkı gösterir demiştim. O halde başlangıçta iki, dört, altı, sekiz tane eksi var. Eksi. Bakın dışarı çıktığı için, atıldığı için eksi diyorum. dört tane eksi dışarı atılıyor. Sonuçta gençler fark kutusunda da eksi dört kaldı diyorum. Evet, devam edelim. Evet, ilk kutucukta gençler eksilen sayımız artı altı.
Eksi. Bakın bir tane artı bir dışarı atılıyor. Sonuçta da artı beş yani beş kalıyor. Son kutucukta şöyle artıyı da yazabilirim. Üçüncü etkinlikte başlangıçta gençler üç tane artı pulumuz var. Yani artı üç var. iki tane pul dışarı atıldığını görüyorum. iki tane artı pul atıldığı için evet, artı ikiyi çıkardım diyorum. Ve sonuç kutusunda da bir tane pozitif pul vardır diyoruz. Evet, devam ediyorum. Evet, ilk kutumuzda gençler dört tane eksi pulumuz var. Evet, atılan gençler dikkat edersek dört tane eksi pul direkt atılıyor. Atıldığı için eksi diyorum. Eksi dördü gösterdim. Ve sonuç kutusu boş olduğu için sıfır kalır. İşlemimizin sonucu diyelim. Evet, başlangıçta gençler üç tane artı pulumuz var. Şimdi gençler dikkat edersek bakın bu bizim için çıkan sayıyı gösteriyordu. Çıkan sayıda altı tane artı pul var. O halde artı altı çıkarılacak diyorum. Şimdi gençler üç tane pozitifin içerisinden, üç tane pulun içinden altı tane pozitif olmadığı için ne yaptı? Bakın burada üç tane sıfır çifti ekledim. Ve burada attıktan sonra geriye kalan şuradaki üç tane eksiği de sonuç kutusuna yazdı. Ve eksi üç olarak işlemimizi bitirmiş oluyoruz. Evet. Başlangıçta iki tane eksi pulumuz var. Evet, atılan sayı gençler bakın burada çıkan sayıydı. dört tane eksi pul atıldı. Yani çıkarıldı. Ve sonuçta da iki tane artı pul kaldı. Dikkat edersek burada dışarıdan içeriye gençler iki tane sıfır çifti atıldı. Ve buradaki dört taneyi üçüncü kutucukta dışarı atıyorum. Sonuçta buradaki iki tane artı pulu da sonuç kutusuna yazmış oluyorum. Evet, birinci kutucukta gençler eksilen sayıda artı birimiz var. Bakın buradaki gençler çıkan sayımız üç tane eksi pul çıkıyor. Ve sonuçta da artı dört olur diyoruz. Evet, üç tane eksi pulumuz var. Gençler çıkan sayımızda bakın iki tane artı pul dışarı çıkıyor. Ve sonuç kutumuzda dikkat edersek beş tane eksi pul kalmış oluyor. Evet, devam edelim. dokuzuncu etkinliğimizde dört tane artı pulumuz var. Evet, burada çıkan gençler bakın bir tane eksi.
E, sonuç kutumuzda da beş tane artı kaldı diyoruz. Evet sevgili gençler. Devam edelim, bir sonraki etkinliğimize bakalım. Evet, onuncu etkinlikte bir, iki, üç, dört, beş tane eksi pul var. Evet, çıkan sayımız bakın burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane eksi pul çıkarılıyor. Ve sonuçta artı üç kaldı diyoruz. Evet, burada üç tane sıfır çiftine ihtiyacım olduğu için üç tane sıfır çifti evet ikinci kutuya eklenmiş oluyor. Evet, devam edelim. C'deki etkinlikte aşağıdaki sayma pulları ile modelle, modellemelerde boş bırakılan kutulara doldurunuz diyor. Gençler ilk kutumuz eksilen, ikincisi gösterilen çıkan, üçüncüsü de farktı. Bakın çıkandan sonra gençler burada iki tane eksi pulumuz kaldı. Ve buraya iki tane eksi pul çizmiş oluyorum. Evet, işlemi yazmak istersek gençler eksi altıdan eksi dördü çıkarıyorum. Ve sonuç olarak eksi iki kaldı diyorum. İkinci etkinlikte gençler dokuz tane artı pulumuz var. Bakın üç tane kaldığına göre demek burada gençler dokuz tane puldan altı tanesini dışarıya çıkarmam, yani atmam gerekiyor. dokuz pulun hepsini çiziyorum. Burada şöyle gençler altı tanesini dışarı atıyorum. Evet, işlem olarak yazarsam artı dokuzdan artı altıyı çıkartırsam artı üç kalır diyoruz. Bir sonraki etkinliğimize bakalım. Evet, ilk kutumuz gençler eksilendi. Bakın dört tane artımız var. Gençler dikkat edersek burada üç tane dışarıya sayı atıldı. Eksi sayı atıldı. Benim burada o halde e, ikinci kutucuğu doldururken öncelikle dört tane artıyı çizmem gerekiyor. Gençler üç tane eksiyi, e, elimde üç tane eksi olmadığı için üç tane sıfır çifti ekleyeceğim. Bu kutucuğa üç tane sıfır çifti ekliyorum. Evet, bunu da şöyle dışarıdan eklediğimizi gösteriyoruz gençler. Ve işlemimizi de yazacak olursam artı dörtten eksi üçü çıkarıyorum ve artı yedi olur. Bu işlemin değeri diyorum. Evet, devam edelim. Evet, başlangıçta gençler bir, iki, üç, dört, beş, altı tane evet, negatif pulumuz var. Dikkat edersek gençler buradan arkadaşlar iki tane sıfır çifti eklendi. Elimizde sıfır çifti arkadaşlar ihtiyacımız olan olmadığı zaman ekleniyordu. Demek ki buradan aslında artı ikinin çıkarılması gerekir diyorum. Evet, şöyle öncelikle altı tane eksi pulu çizelim.
E, sıfır çifti eklediklerimiz de burada. Tekrar modelliyorum. Yani işte burada dışarı atılacak olan bakın iki tane artı puldur. O halde eksi artı iki diyorum. Ve sonuçta da eksi sekiz olur diyoruz. Evet, buradan atılan pullar gençler iki tane artı pul oldu diyor, diyelim. Evet, devam edelim ve son etkinliğimize geçelim. Evet, şimdi gençler bakın buradaki artı bir aslında benim için başlangıçtaki kutudaki artı birdir. Evet, burada e, sıfır çiftine ihtiyacımız olduğu için gençler dışarıdan geldim. Evet, bakın buradan da ne yaptım? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane negatif pulu dışarı attım. İşlemi yazarsam artı birden eksi altıyı çıkartırsam artı yedi olur. İşlemimizin evet matematiksel cümlesi diyorum ve sorumuzun yanıtını bu şekliyle veriyorum. Evet gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.